Yakup'la giriş yapacağız ya. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Bebeğim Yakup'la bu sefer kahvaltı değil ne yapıyor?
Menemen.
Menemen yapıyor. Yarasın bebeğim Yakup'a. 30 dakikada şipşak.
Evet.
TYT sınavı mıydı bu?
Evet hocam TYT.
TYT sınavı öncesi 412'nin çılgın yiyicileriyle.
Yalalı çöbörler.
İyi yiyorlar öyle diyor. Gerçi şahidim yani hakikaten iyi yiyorlar.
Götür hocam bu millet.
Hem de nasıl. Abi bir de domates pahalı şimdi domatese bir yumulur bunlar.
Tabii.
Domatesin kilosu kaç para Yakup?
Ben 20 olmuştur.
Uzun zamandır pazara çıkmıyorum hocam ya.
Şey yavrum bize.
Ben bir ayda domates yemedim hocam.
Hocam kendimizin tarladan ektiklerimi yiyorum hocam.
Eh.
Sulu sulu diyorsun.
Evet.
Vallahi çok iyi.
Top, topraktan çıktığı gibi.
Prenses ayol.
Damar damar üstüne Ha.
Şimdi önce bir yağ koyduk. Yakup öyle diyor. Sonra biberleri kızartacağız.
Öyle der, öyle diyorlar.
Kızarta koysun.
Hocam önce ateşi yakacağız hocam.
Tabi ateş yakmadan nasıl kızartacaksın? Sonra bebeğim Yakup'u doyurmak için
Az kaldı daha sonra.
Önce ben sonra bunlar hocam.
2.15 değil mi?
Bunlar doyacak.
Yarım saat.
Şu zaten hiç doymaz. Sabahtan beri yemek yiyor hocam.
Çok ayıp.
halen de iyi.
Yakup.
Hocam bir yere gidiyor mu bu video?
YouTube'a.
Gider.
Eyvah.
Ya bu videoları annem izliyor. Hocam geçen gün annemle izledik Secem'le olan.
Annen o zaman seni bol bol izlesin.
Merhaba anne.
Selam.
Ne diyor?
Ya Secem'le orada ekmeği aramıza saklamıştık. O anı gösterdim ona.
Ha, aynen. Abi ortada iyi yediniz ama ya.
Hocam bizden çok yediler hocam. Bir de ekmek almayalım almayalım dediler hocam.
Ya aç mı kaldın Yakup?
Yo.
Evet.
Ya ben zaten hocam oruçtan sonra ya hemen şişti karnım ya.
Abart.
Yiyen,
İşte.
Ne bileyim hocam.
yiyen, yiyen adam zarar yemez.
Sen de hiç aç kaldın yalan atma.
Evet.
Ama sen iyi şişmiştin. Sen o kanalın reklamını yaparken
Evet doğru.
ne şişmiştin be ya.
O zaman bayağı yiyordum hocam.
Abi löp löp.
İzlemeyen varsa hemen izlesin.
Eğer domates yemek istersen.
Aynen.
Hmm. Cem bu arada ayıp.
Linkini koyalım o videonun da.
Hocam şu anda neredeyse en çok izlenen videolar arasında hocam.
Hocam, hocam alt, alt yedi deli kız kim ya?
İkinci de bire, bire çıkacak gibi. Arada bir şey kalmadı.
Çıkacak çıkar ya hocam şimdi ben varım ya hocam kapakta.
Aa, ulan buna da bakmamışız.
Ondan.
Neyse. Şunu da kesek az sonra devamını yaparız.
Ay yeter.
Kesek.
Bir de Allah kahretsin.
Bum.
Yaptım.
Çak çak.
Abi bu çocuğu hiç yemek yaptırtmadınız mı ya? Daha ocağı yakmayı bilmiyor.
Hocam bu bizim
Bu bu.
Ben ne yemek yaptım?
Menemenci de hocam bu bizim.
O yüzden mi terk edildi yoksa?
Evet.
Ah garibim ya. Garibimi terk etmişler. Bebeğim Yakup ile ve saz arkadaşları. Yeterince bura çok çılgın soğuk ol- sıcak
Evet.
Şöyle Kenan'ı çekeyim hocam yakışıklı görsün
oluyor.
20 hocam.
millet.
Kenan mı?
Evet.
Kenan dershanemizin yakışıklı erkeği.
İyi kes.
Hemen istek atmayın. Söyle Kenan.
Hocam herkes öyle diyor artık.
Bıktım diyorsun. Yakışıklı ama bahtsız erkeği.
Hem de egolu hocam.
Ne bas.
O var biraz.
O zaman ben sana dershanenin çirkin kızı diyeyim de.
Saçı var ya ondan. Gerçi bu kadar saç bende de olsa ben de yakışıklı lan. Yakup.
Hocam yarım saat var ya.
Tam yarım saat mi var?
Hocam şu hareket hareket var.
Afiyet olsun.
Sağ olun. İster misin?
Çikolatalı ekmek.
Ben ban, ben banacağım ya.
Birisi ölmüş hocam işte. Hayat gelip geçici.
Kim ölmüş?
Hangisi?
Sela okunuyor hocam duymadın mı?
Bugün cuma değil mi?
Belki Yakup bu şeyin
Çayla.
bu menemenin son menemen olur bilemez.
Mu?
Belli olmaz hocam yani.
Hocam ne içeceğiz?
Çay.
Çay var içersen ben var seversen.
Çay.
Onu şöyle yakın çekim al ben hareket yapayım.
Yap bakalım.
Hadi hareket yap.
Bekle bakalım.
Abi ne yalan etmiş nasıl iş olur ya?
Bak onu öyle yapmayacaksın. Sal, sal, salma bana, salma bana.
Günah yaladı senin yaladı.
Al.
Ve o bana.
Oğlum düşürürsün.
Şey yok değil mi sizde onun bilmem ne maymunu?
Aa dışarı düşürdü.
Düşmedi manyak.
Bir kere de az ye be.
Babam da
Rakı verirsin karıştır eline.
Git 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 git.
Yakup bu ses neyin sesi Yakup?
Kaşarın sesi.
Mutluluğun sesi.
Bu duyduğunuz kaşarın sesi. Hocam siz şey biliyor musunuz? Antep pizzası.
Jos, Jos by Menemen.
Neyi?
Antep pizzası tost oluyor.
Yok.
Neydi o? Bay Döner.
Jos by Döner.
Hocam adam bir katman yapıyor.
Ben
Bol malzeme. Üstüne bir daha kat çıkıyor hocam. Böyle bir şey yok.
Oha dövme dolap yapmışlar lan buraya.
Ne katı o?
Kaçak kat.
Ne alaka?
Tost dedim işte ekmek bilmem bir şeyler yapıyor.
Var.
Videoda kaçak maçak söyleme.
Yoktu o. Vardı.
Şikayet ederim bak sizi.
Hayır. Şuradaydı o.
Yoktu hocam.
Sana TC bizi yakalamasın.
Evet hocam yapma.
Evet bu beklesin.
Parkın yarısına yaptılar.
Evet beklesin. Siz de bekleyin.
Cidden hocam.
Devam edeceğiz videoya.
Aynen.
Eridi artık ya.
Erisin. Bak sarısından belli tereyağı.
Komple karıştır bu boydan karıştır.
Tereyağını bol atik ki.
Biraz geç oldu ama çektik.
Yani ne yapalım? Tereyağını bo- bol atik ki tadı güzel olsun.
Evet.
Zeytinyağı üstüne tereyağı. Vay koçum benim ya.
Abi hayran.
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi.
Ya kenarlarını da karıştırsan biraz.
Yakup köy.
Ya.
Sizin köy hangisiydi Yakup?
Altın var hocam.
Altınlar. Zaten altın gibi çocuk şu şu güzelliğe şu haşmete şu usturuba bakar mısın ya?
Arkamdaki kaçın lan oradan.
Usturup Yakup.
Lan yetmez.
Menemen için.
Orada da vardı.
Yetmez olur mu oğlum?
E, ne atıyoruz şimdi?
Yetmez oğlum ya.
Acı pul biber, ardından melisa ve diğeri neydi?
Yumurta.
Yok.
Şey fesleğen hocam.
Fesleğen.
Beslenmiş.
Değişik bir karışım olacak.
Haydi bismillah.
Karıştır karıştır.
Karıştır Yakup.
Acı atıyorum abi.
Aslan Yakup.
Acı atıyorum abi.
Biraz da peynir fişekleyelim mi?
Olur.
Ezine peynirini attık şimdi onu eritik.
Hocam ona 5-10 dakika kaldı.
Hocam sizin her şey doğal galiba.
Ya yiyeceksen güzel yiyeceksin. Yiyen adamdan zarar gelmez.
Kaynağından direkt.
Hoca, hoca kendisi de doğal.
Ezine peynirini eritik. Bas, bas yumurtayı.
Bas yumurtayı hadi. Çak saçını uzak tut kaçmasın içine. Ya deli olan yapıyor adam bu işi.
Ay koçum ya, kralsın ya. Vur vur.
Bir.
Ha. Sağlı sollu.
Lan.
Oğlum sen menemenciydin ne oldu ya?
Lan açılmadı.
Abi orada kaç kol var ya? Yakup bu kolların hepsi senin mi?
Bak bak bak.
Ha, hayır hocam.
Şunu ş- ş-
Ha ha.
Oo şu güzelliğe bak.
Ya.
Yeriz onu da yeriz.
Kıtır kıtır iyi olur hocam.
Alınmıyor ki hocam bu zaten. Allah kaçtı neyse. Kabuğunda vitamin vardır hocam bunun.
Elma değil miydi o? Bunun kabuğunda genelde bok oluyor.
Olabilir hocam. Evet bekar kadınlar Kenan'a hemen yazsın.
Aynen.
Yalnız ve genç çiftler.
Kenan Altun. Instagram'ını ekleriz.
Değil mi?
Her türlü kahvaltınızı yapar.
Oo müthiş müthiş.
Hocam bu az geldi sanki ya.
Az mı geldi?
Bence.
İyidir iyidir.
Gözünü toprak doyursun be.
Maberraya
Girmeyeyim artık ya.
Malzeme son son şeklini alıyor.
Hepinizi bekleriz.
Aynen.
Boğaz atmasın hocam boş verin ya.
Şekil çok iyi.
Ya Kenan senin çantan da nerede kanka?
Bir de ne yapık? Ee, tereyağı, ezine peynir, üstüne yumurta. Bu da efsane bir lezzet. Tavsiye edilir.
Bandırma.
Müthiş bir şey ya. Az sonra bunu da hazır edeceğiz. Yan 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 yan. Oo köpür köpür köpür.
Yeter mi?
Kısayım biraz. Yakup dayanamadı başladı. Abi görüntü çok iyi ya. Bak Hasan'ın bile yüzü güldü. Hasan'ı terk edenlere.
Ba- bakın hocam şimdi.
Terk etmek diyor ne kadar kolay. Hop of be. Asil yiyici burada bak. Sessiz yiyici abi. Sessizlerden korkacaksın.
Sessiz yiyici bu hocam.
O sesli mi?
Hayır ben yemiyorum.
O yemenin hakkını veren.
Hocam hep beni çekmeyin ya.
Evet, çok yakışıklısın ya.
Utanıyorum. Utanıyorum.
20 geçe gidelim.
En güzel before and after.
25 geçe başlarız.
Evet.
Hocam tatlı var mı hocam?
Abi tavalar kaldı ya. Onlar da çok sert tatlı var.
Tatlı.
Bak şu an gösteriyorum. Evet, herkes evli evine, köylü köyüne.
Ev olmayan saman deliği.
Artık.
Fare deliği. Hocam buraya kim toplar kızlar?
Kızlar.
Herkes.